Herkese iyi akşamlar, herkese merhabalar. Bugün yine bir Forza Türkiye ailesiyle birlikte karşınızdayız. Bugün meetingimizde ekip arkadaşlarımla birlikte size güzel bir video sunmak için buradayız. Beyler hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Birbirinden güzel araçlarımız var. Bugün bu güzel ve değerli ekibimle birlikte bu güzel videoyu sizlere sunacağız. Bakalım gün içinde neler olacak, nasıl süreçler olacak, güzelce eğleneceğiz ve bunu sizlere en güzel şekilde yansıtmaya çalışacağız. Hiç vakit kaybetmeden araçları zaten yol boyunca inceleriz. Hepimiz göreceğiz. Bildiğiniz araçlar zaten. Hiç vakit kaybetmeden hemen biz isterseniz geçelim beyler. Kerim sen dediğim gibi önden başlarsın kardeşim. Direkt başlayalım. Ben şöyle sana müsaade edeyim. Sen de yavaş yavaş çık istersen. Ondan sonra herkes sırayla çıksın abi. Ben de sizi buradan hem görmüş olayım. Aynen. O M4 mü? M4 GTS mi? Gri olan.
M4.
M4 değil mi? Düz M4 aynen.
Evet abi.
Devam edin beyler. Aynen. Çok güzel. McLaren da çıksın abi. Muhammed sen de geç kardeşim. Yalnız rengin çok iyi Muhammed. Biliyorsun değil mi?
Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim. Hadi bakalım. Şöyle yavaştan çıkalım. Bu arada ben de bu golfü yapmışım ya. Güzel olmuş. Çok olmuş. Abi Mercedes hiç yok değil mi şu an? Hiç yok aynen.
Yok şu an.
Sanırım yok.
O Porsche'un hangi modeli Mert ya? Onigan yazıyor ama.
Onigon abi. Şu Brad var ya abi. Onun modeli.
Anladım. Araçları geçerken Kerem söyleyerek geçelim ki arkadakiler dikkatli gelsin.
Geçiyorum.
Aynen geçebiliriz şöyle. Hamza sen geç.
Karşıdan araba geliyor, dikkat edin.
Gördüm ben, tamam.
Geldi. Başka? Porsche geldi.
Hangi modeli geldi kanka?
Porsche'un şu an sanırım Mert'teki versiyonun siyahına benzer bir şey geldi.
Ha olabilir.
İşte Portfolio geldi Ferrari'nin. Onu ben aldım. Fotoğraf şeyiyle alınıyordu.
Ben de bir tane geldi.
Bir de şey işte 599'un Drift versiyonu gelecek.
Ha.
Ondan sonra Corvette'in Drift versiyonu geldi.
Çok iyi. İyi güzel arabalar gelmiş ya bu sezon.
Vallahi E63'ü bekliyorum. 2 hafta sonra geliyor.
E63'ü galiba aynen herkes bekliyor ya. Arkadaki grup abi gelin abi siz de şöyle öne doğru geçin isterseniz. Şu mavi golfü geçebilirsiniz, sıkıntı yok. Yani beni.
Beyler Muhammed'in arabasına bir bakmanızı tavsiye ederim ya. Vallahi. Burayı geçtikten sonra biraz hızlan ya.
Tamam.
Birazcık sert girelim şu virajlara da. Şu sudan nefret ediyorum.
Belediye çalışmıyor.
Aynen. <laughs> Hadi Kerem şöyle birazcık hızlan kanka. 150 civarlara gidebilirsin, sıkıntı olmaz. 150-160 bandında gidin.
Solda araç var.
Karşıdan araba geliyor, dikkat edin.
Araba geliyor beyler, dikkatli gelin. Rampadan uçarken arabaya vurmayın. Devam edin, devam.
Solda araç var.
Evet, botu geçtik. Okan'a biraz baskı uygulamam lazım şu golf'e, bakalım yapabilecek miyim?
<laughs> Gel kanka buyur.
Bot var.
Oh! Okan, Okan, Okan.
Orada tümseksel bir şey varmış ya.
Ya öndeki M4 var ya, çok iyi duruyor arkadan ya. Renk tonu ve jant seçimi efsane olmuş harbiden. Body kit var mı onda? M4'te.
Bende mi Kaan abi?
M4'te aynen.
Var abi.
Var değil mi? Ama çok iyi duruyor ya harbiden. Sağdan bot geliyor beyler. Abi R8'e de port bagaj takmazsın ya. He? Yapmazsın bunu ya Hamza. Tatile mi gidiyorsun kardeşim?
Yani abi.
Korona var, korona. O değil de bir de kamu spotu yapalım isterseniz beyler. Bu biliyorsunuz Covid-19 koronavirüsüyle alakalı. Yani evlerinizden dışarı çıkmamaya gayret gösterin. Özen gösterin. Yani sağlığınız her şeyden çok daha önemli. Sevdiklerinize ve size zarar gelmemesi için evlerinizden çıkmamaya çok özen gösterin gerçekten. Yani önemsenmemesi gereken bir şey değil. Kesinlikle önemseyin. Hani ne sevdiğinizi, ne ailenizi, ne kendinizi riske atmayın.
Bot sağa dönüyor.
Evden çıkmamaya çalışın. Tabi zaruri olanlar, evden çıkmak zorunda olanlar ayrı. Elbette ki onları da unutmuyoruz. Allah onlara da yardım etsin. Allah onlara iş güç kolaylığı versin.
Hı.
Buradan sola dön istersen. Aynen.
Otobana mı bağlayayım?
Aynen bağla kanka otobana. Arka grup rahat değil mi bu arada?
Rahat, iyi.
Tamam. R8'ine yol vermem. Ha ben alırım diyorsun yani, öyle mi? <laughs>
Pardon.
Gelin beyler gelin. Kerem şöyle bir önleri doldurun kanka. 2 1 başla. Botlara vurmadan geçin abi. Riske atmayın.
Oo, botun teki 3.
Aa!
şeritten döndü.
Bu golf böyle gidiyor muymuş ya? Oo.
Pardon abi, önüme çıktı.
Sıkıntı yok o. Öndeki grup koptu ya. Şu an harbi iyi koptu yani.
Ben bayağı fark attım ya.
Oo, pardon, o Audi nasıl geldi arkadan öyle? Abi demek ki hacim ya.
Swap yok. <laughs>
Herkes geçti ya. Biz de arkada kaldık. Golfümüz de dolu değil zaten ya. 428 KV falan. Sizinkine göre belki düşüktür. Kavşaktan yavaşlayalım kanka. Düz gideceğiz.
Ben biraz geride kaldım abi, bekler misin?
Tamam yavaş gideceğiz.
Botlar kaza yapmış beyler, bilginiz olsun.
<laughs>
Bot kaza yapmış.
Ne tarafa gidelim?
Düz düz. Düz kanka.
Tamam.
Berk geldin zaten. Umut da geliyor. Tamam. Evet beyler, herkes yanaştı galiba. Beyler herkesin eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim, vaktinizi ayırdınız. Video için de aynı şekilde. Bir dahaki videoda inşallah yine aynı ekipte görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Dediğimiz gibi sağlık için çok önemli bilgiler söyledik. Herkes için geçerli olan şeyleri söyledik. Lütfen bunlara dikkat etmeye çalışın. Herkes kendine çok iyi baksın. Herkese iyi günler dilerim.
Evet, şimdi ikinci grubumuzda video çekimimize devam edeceğiz. Forza Türkiye olarak bakalım bu ekibimizde de güzel video çıkartmaya devam edeceğiz ve diğer videoya ek olarak da bu videoyu devam ettiriyoruz. Cihan, istersen devam et kardeşim. Zaten yol boyunca araçları da konuşuruz, sohbetimizi ederiz.
Eyvallah. Eyvallah.
Devam et kardeşim. Aldığın araba yine her zamanki gibi hüsran.
Yorum yapmak
Devam beyler.
Devam et.
istemiyorum.
Yorum <laughs> ya. Devam edin beyler. Tolga devam et kardeşim. Abi şu Evo bir çıksın abi. Bir dakika. Evo'yu bekleyin abi. Evo yavaş yavaş bir gelsin. Ben bu Evo'yu özellikle çekeceğim abi. Devam et. Çok güzelsin be. Efsanesin. Devam et abi. Herkes çıksın, ben en son çıkacağım.
Kaan Bey, sağdan mı gideyim soldan mı gideyim?
Rota sende Cihan Bey.
Yandık.
Forza Türkiye şirketlerine mi geldik abi ya? Oy. Ben kaza yaptım. Araba
Görüşürüz. Yüzde giderken de yapmazsın.
Aynen be.
Aramızda bir 131 mi var? Aa, Mirafiori.
Tabii ki de abi.
Yeni gördüm, yemin ederim ki.
Kerem, beğendin mi arabamı?
Uf, AE86 çok tatlı ya.
Harbiden bir alamadım.
Vallahi ben de delireceğim ya.
O motor sesi çok iyi.
Sen bunu şey mi yaptın? Fırçalanmış gri mi?
Aynen.
Şeyi bekliyorum ya. Ya
Kanka seninki kadar böyle altın kaplama zengin işi olmadı. <laughs> Biraz idare edeceksin yani.
Cihan 100 falan yapabilirsin. 100 yap istersen.
Yüzdeyim.
Cihan senin araba 100 yapıyor mu?
Vay.
<laughs>
<laughs> Bu kötüydü.
Çok da güzel değil evet.
Olcay, onun markası ne? Olcay nereden çıktı ya? Okan.
Charger kanka.
Ya bu belli modeli var mı? Sadece Charger mı?
Sola dönüyorum.
Direkt Charger.
Dön dön sola dön. Bak şimdi.
Lan yan yola girdim adamın peşine takılıp.
Aynen Yalçın abi iyi olmuş.
Bir şey olmaz ya.
Her yer toz duman karanlık.
Aracın aerodinamiğini ölçüyoruz herhalde.
Ololo Mehmet.
Kaan şu virajlı yollara girebiliriz soldaki.
Tabi tabi.
Ha ben patrona sorayım da ondan sonra niye döndün o?
Patron yok dostum, aile var. Ayıpsın.
Kral.
Kaan Bey buyurun benim önüme doğru.
Okan şimdi sadece sesi dinle kanka. Sadece dinle.
Oo.
Pardon Yalçın abi.
Sıkıntı yok.
M4'ün dönme işine şahit ol.
Döneme işine.
4 çeker araba dönmüyor.
Ben de
Abi benimki de 4 çeker, ben dönüyorum. Ops pardon.
Fabrikadan şey böyle M5 motoruyla ve 4 çeker olarak geldi.
Ya sen bu işi yapıyorsun bak sen.
Abi 4 çekerle dönülmüyor diyen kim ya?
Tam ters değil mi ya?
Benim eve dönmüyor mesela.
Kaan bu işi yapıyor ya.
Ama oraya gitme.
Drift yapanlar, drift yapanlar arkaya geçsin.
Yapamıyor.
O değildi. İstediğim o değildi.
Şoma.
Yapamıyormuş.
Vallahi istediğim o değildi.
Cem arkaya geçsin bence.
Gidin abi, geçin gidin.
Görmedik abi biz bunu.
Hafızalardan bitiriyoruz bir 10 saniye öncesinde.
Burayı keselim.
Şu lanet olası botlar var ya.
Her yer toz duman abi.
Zorluyor zorluyor.
Pardon gençler.
Sıkıntı yok.
Ayıp ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya?
Abi yavaş yavaş önüme atlasan.
Cihan düz bas, düz. Bas. Bas.
Ne oldu senin Mercedes'e yetişemedim benim arabaya.
Aman, aman,
Arkası biraz şey oldu, sıkıntı yok.
Pardon.
Sola dönüyorum buradan.
Fren fren fren.
Yavaş gel, yavaş gel. Kontrollü gelin abi. Buradan sola döneceğiz.
Yalçın abi çok güzel ses çıkıyor ya oradan.
Vallahi 4 çek.
Bu araba niye dönmüyor?
Herkes geldi mi?
Cihan arkada.
Tamam, bekliyoruz.
Ben geleceğim, devam edin.
Bekleyelim.
Abi ekip ekip ekip.
Ekip mi?
Abi fotoğraf çekiyoruz be.
Kaç kaç kaç.
Beyler bence öyle 110-120 gibi durun.
Saniye geliyorum.
Hazırsanız size sayıyorum.
Hı hı.
Başla deyince hazırsınız değil mi?
Evet.
Evet.
Başla!
Kaan yine kendine göre başladı ya.
Abi senin M4'lü yetiştirmiyormuş ya sen.
Oğlum benim arabam 700 KV. Buna nasıl 500 KV'ler lan bunlar?
Kanka benimki tam tamına 520 k var.
Abi benimki 500 K.
Tolga geliyorum, yandayım.
Abi benim kesiciye girdi. Ben vitesleri kısa tuttum ya.
Aynen benimki de
Geçelim ya.
Arabanın dönmediğini fark ettim şu an.
Abi 370'le geliyorum ya.
Yetiştim sanki.
Arka taraf iptal.
350.
370 neymiş ya? Ben 300'ü zor görüyorum.
Bunlar haram ya bunlar. Bunlardaki beygir haram beygir.
Oh.
350 geçmedi araba abi.
Toparladım. Oh!
Kaan öyle de çıkmazsın be.
Kanka istemsiz. Dur bir dakika, bir dakika. Bana sal.
Abi ama biz 4 çekeriz ya.
Ay ay. Neyse hadi şurada toparlanalım da abi.
4 çekerler üzgün ağlıyor.
Videoyu bitirelim, gelin abi.
Abi sanki dönemedin.
Yok hayır, onun için değil ya. Şöyle duracak. Geçin abi, geçin, herkes geçsin.
Reis yol tıkadın.
<laughs> Para isteyecek galiba.
Ama artık kırılsın.
Togay Geçti işte.
Olan oldu.
Orayı kırmayalım lan. Abi çarpacağım birazcık üzeri alırsam.
Hadi beyler hızlı bir şekilde yanaşın.
Togay bir tık geri gelir misin?
Kaan siz de oraya dik durun kanka, başka yer yok.
Artık yavaş yavaş sonlandıralım isterseniz. Güzelce eğlendik. Yaklaşık bir 15-16 dakikadır sürüyoruz zaten.
Bir şey sorabilir miyim?
Bize eşlik eden, bir saniye Cihan'cığım bekle. Bize eşlik eden...
Peki patron, özür dilerim.
<laughs> Bize eşlik eden tüm arkadaşlarıma, tüm ekip arkadaşlarıma, sürücü arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bir önceki ekipte söylemiştim. Burada söylüyorum. Lütfen sağlığımız için biliyorsunuz bir Covid-19 koronavirüsünden dolayı evlerimizden çıkmayalım. Çok dikkat edelim. Sevdiğimiz insanlar için, ailemiz için ve en önemlisi kendimiz için de dahil evden çıkmamaya özen gösterelim. Herkese teşekkür ederim. Şimdi soracağını istersen.
Unuttum kanka.
<laughs> Cihan abi kovuyoruz bundan sonra patron.
Öyle bir şey yaptın ki, konuştun ki.
Tamam. Cihan'a bundan sonra soru hakkı vermiyoruz demek ki. <laughs> Beyler herkese tekrardan teşekkür ederim. Herkesin eline koluna sağlık. Çok sağ olun. Herkese iyi akşamlar dilerim.
Eyvallah, senin de eline koluna sağlık.
Hoşça kalın.
Eyvallah abi.
Sağlıcakla kalın.
İyi akşamlar.
Kaan gidiyor musun?
Abi <laughs> yok abi değil.
Hayır abi video bitiyor.
Buraları kes kes, yok öyle bir şey.
Sunucudan ayrılıyor.
Abi videoyu bitirme diyorsan bitirmeyeyim.
Direkt ben sunucudan ayrılıyor.
Bitireyim mi abi?
Ya yok, ben sen gidiyor musun diye sordum ya.
Ha, hatırladım. Sen öbür tarafta kaç dakika video?
Kanka orada oldu işte bir şeyler ya.
Ya.
Ya 2 saattir bir yer o tarafta ya.
Ben oğlum
Ayıp ya.
Dur abi, abi bir dakika abi.
nerede bu millet?
Kaan abi çok ayıp.
Abi bir dakika dur.
Pardon.
Vurma. Abi dur. Bir bitireyim şu videoyu, ondan sonra tartışalım, olur mu?
Ya. Bunları da at videoya, bunları da at.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> Evet, bunları da.
Bunlar bize.
Ay ay tamam beyler tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun tekrardan. Herkese iyi akşamlar dilerim.